Merhaba, adım Hasan Yükselen, Yakın Doğu İlkokulu'nun müdürüyüm. Ben Türk Öğretmen Koleji ve Ankara Gazi Eğitim Enstitüsü Pedagoji mezunuyum. Meslekte 47 yılı tamamladım, 48. yıla başlıyorum. Bu çalışmaların 30 yılı devlet kademesinde, 15 yılı ise 16 yılı ise Yakın Doğu İlkokulu'nda geçmiştir. Devletteki en son görevim İlköğretim Dairesi Müdürlüğü idi. Burada bulunuşumun esas amacı örnek bir okul yaratmaktır. Bunun için de buraya güçlü bir kadro, çok iyi donanmış bir altyapı sunulmuştur. Okulumuzun başarılarına bakacak olunursa bu söylediklerimin ne kadar gerçekleşmiş olduğunu görebileceksiniz. Geçen yıl okulumuz 6 spor dalında Kıbrıs birinciliğini elde etmiştir ve öğrencilerimiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni anavatanda temsil etmişlerdir. Yine resim el işi alanlarındaki yarışmalara bakacak olursanız orada da yıl içerisinde dağıtılan başarıların, ödüllerin büyük bir kısmını Yakın Doğu İlkokulu öğrencilerinin aldığını görmüş olacaksınız. Bunun yanında 14 yıldır okulumuzun katıldığı Cambridge sınavında da yine okulumuzun %100 başarısı vardır. Bu da bizi gururlandırmaktadır. Okulumu çok fazla övmek istemiyorum ama biz bu konuda iddialıyız ve kendi reklamımızı yapmak yerine size bizleri velilerimizden sorun diyorum. Teşekkür ederim.